Efendim ay boşluktayken hiçbir şekilde imza atmıyoruz. Önemli kararlarımızı, görüşmelerimizi, toplantılarımızı, evrak sunumlarımızı bu zamanlara denk getirmemeye özen gösteriyoruz demiştik evvelki videolarda. Çünkü adı üzerinde ay boşlukta, e, iletişimsiz, herhangi bir gezegenle açısı yok, ne yapacağını bilmiyor, yönsüz. Sevgili değerli büyüklerimizin söylediği gibi nasıl başlarsan öyle gider enerjisiyle biz en güzel enerjilerde, aktif enerjilerde başlayalım ki devamı da böyle su gibi yolunda aksın diye tercihleriz. Yoksa tabii ki bazen mecburi durumlarda ay boşlukta takvimine denk gelebilir. Şimdi yirmi bir Temmuz haftasında ay boşlukta takvimini vermek istiyorum. Çünkü burada yine uzun aralıklarımız var. Bütün bir haftamızın programını biliyorsak ve elimizde imkanlar varsa ay boşluktaki aralıklardan uzak durmaya çalışalım. Hemen yarın yirmi bir Temmuz Pazartesi günü akşamleyin saat yirmi iki elli ile ertesi gün yirmi iki Temmuz Salı'ya kadar olan süreçte on beş yirmi beşe kadar e, bakın e, önemli bir derece. Bir tek iş hayatımız açısından düşünmeyelim, büyük bir zaman derecesi bu. E, yirmi bir Temmuz Pazartesi günü saat yirmi iki elli ile yirmi iki Temmuz Salı günü saat on beş yirmi beş arasında ay boşlukta. yirmi dört Temmuz Perşembe günü e, sabaha karşı üç kırkla akşam vakti on sekiz otuza kadar, bakın çok uzun bir süre yine ay boşlukta. yirmi altı Temmuz Cumartesi günü e, öğlenleyin saat on dört ile e, neredeyse gece yarısı yirmi üç elli beşe kadar ay boşlukta. yirmi dokuz Temmuz Salı günü sabaha karşı üç elli beş ile sabahleyin sekiz kırk beş arasındaki süreçte ay boşlukta. Son olarak da Temmuz'u bitirdiğimiz otuz bir Temmuz gününe baktığımızda Perşembe günü sabahleyin saat altı elli beş ile akşamleyin yirmi yirmi beş arasında gün boyunca ay boşlukta olacak. Mümkünse takvimlerimizi buna göre ayarlayalım. İşlerimiz rast gelsin efendim. Görüşmek üzere.